Peki şimdi bu yazarlar meselesine dönersek, beğendiğiniz yazarlarda klasiklerin tamamı demiştiniz. Bunun dışında ben şunları çok beğeniyorum dediğiniz yazarlar kimler var?
Bayılıyorum Herta Müller'e. Nobel aldı. Geçen gün editörüme söyledim. Ya ben benim beğendiğim yazarlar arka arkaya Nobel alıyorlar dedim. Ondan evvel bir Kanadalı öykücü var. İsmini şey yapamadım, çıkaramadım. O kadar çok biraz da böyle yaşlılıkla, yaşlılıkla ilgili sanırım.
Herta Müller dediniz örnek olarak, bir örnek isim olarak, olarak alalım. Beğendiğinizi söylediniz.
Çok beğeniyorum.
Neden dolayı beğeniyorsunuz? Yani ne özelliği var Herta Müller'in?
Çok ekonomik bir dil kullanıyor. O, o, o ekonomik dilin içinde insana son derece dokunan şeyleri anlatıyor. Anlatmıyormuş gibi görünüyor. Bir şey söylemiyormuş gibi görünüyor. Ama ta kalbinden vuruyor insanı. Mesela işte o Romanya'daki dut ağaçlarını anlatıyor. Dut ağaçlarının olduğu bir bahçeyi anlatıyor. O bahçede bir sandalye, hasır bir sandalyede oturan dedeyi anlatıyor. O yoksulluğu, o böyle sistemden dışlanmışlığı. Öyle bir dil var ki, yani ki ben çeviri okuyorum yani. İngilizceden okuyorum. Yani be, beni ta kalbimden vuruyor ya. Ben yaşıyorum, görüyorum, o, o bahçeyi görüyorum. O yoksul dedeyi görüyorum. Onun öğrenci yurdunda o baskıyı ve sonra o kaçışı, öldürülen arkadaşlarını, bunlar kaybolan arkadaşlarını, bunların hep bir sistemi böyle net bir biçimde gösteriyor size. Fazla bir şey anlatmadan, ya fazla laf etmeden.
Hocam şöyle, yazarlıkta kurgu, zaman, mekan ve karakter. Bir dört tane at başı giden şey. Bir yazarlıkta kurgu sizce nasıl yapılmalı? Nelere dikkat edilmeli? Bir yazar burada nelere dikkat etmeli? Çok böyle özetlersek.
Birincisi, daha ilk sayfadan okurun ilgisini çekmeli. Yani okul, okura bir olta atmalı. İlk cümleyle, ilk cümlelerle. Ve anlatıcı ki, ki kimse onu çok iyi saptamalı. Anlatıcı birinci kişi mi olacak, yazar mı anlatacak, yoksa başka biri mi, üçüncü bir kişi mi anlatacak? Bunu çok iyi saptamalı. E, bu çok önemli bir şeydir. Bunu ben çok zor saptarım. Defalarca başlangıç yaparım ve hangisi uyuyorsa onu, mesela bu son romanımda ben ölmüş bir insana anlattırdım hikayenin çoğunu. Çünkü o oturuyordu. O, o, o nedenle de ona yeniden bir hayat vermek zorunda kaldım. İkinci bir yaşam bağışladım. Şimdi bu ikincisi bu. Üçüncüsü zaman. Bir roman ne zaman başlayıp ne zaman biter? Bir çember gibi olmalı bu. Bir çemberin çemberi oluşturmalı.
Yani ben genelde başlayış o anla, başlama anıyla başlarım. Ondan sonra geriye dönerim, olan bitenleri anlatırım ve yine o son anda, ya başladığım anda bitiririm. Çemberi tamamlarım. Zaman işte şöyle bir hiçbir romanım yoktur. Üç sene sonra karşılaştılar falan, böyle bir şey olmaz. Bir bütünlük içindedir zaman. İnsanın zaman algısına bağlı olarak, yani geçmiş, bugün ve gelecek, üç zaman. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılıdır ve bir roman da bu algı içerisinde olup bitmelidir. Hem geçmişte bıraktıklarımız, hem bugünümüz, hem de gelecekle ilgili tasarımız veyahut da planlarımız. Bunlar üçü iç, iç içedir. Bir romanın yapısı böyle olmalıdır. Ayrıca çok dinamik olmalıdır roman. Yani o gerilimi elden kaçırmamak gerekir. O ilk başlarda verdiğimiz şeyi o kadar çok aradım ki şuna karar verdim. Baba, baba ölmüş kızıyla bir kafede karşılaşıyor. on yıl önce ölmüş kızıyla bir otelin pastanesinde karşılaşıyor. İşte bunu okuyan o romanı bırakamaz elinden. Buna dikkat ederim, çok dikkat ederim. Bu, ama bunu benim buna karar vermem aylar sürdü. N- niye aylar sürdü? Romanın hikayesini aldığım kişi ya şeyi sordum. Ne yapardınız Hollanda'da? Nerelere giderdiniz? İşte ayda bir şeye giderdik. Otel Amerikan'da elmalı pasta yerdik filan. Şak buldum ben. Öyleyse burada Amsterdam'da Otel Amerikan'da başlayacak. Bu sefer şimdi internetin böyle şeyleri var. Otel Amerikan'ın web sitesine girdim. Salonları, işte Tiffany lambaları, Shakespeare'in Bir Yaz Gecesi Rüyası'ndan yapılmış duvarlara resimler var. Onları, beyaz örtüler.
İnternet çağının avantajları, öbür türlü gidecektiniz oraya.
Evet yani ve adamın adamın Amsterdam'da oturduğu evin kapısına kadar gittim.
Dünyanın masrafı.
Ben o evde kaldım bir gece ama yani geceydi, farkında değildim. O kanalın kıyısındaki eve kadar gittim internetten. Ve artık tamam, onun içine giriyorsunuz siz. Orada yaşıyorsunuz. Yani bunlar zaman, me- mekan şöyle. Mekan olmadan bir romanı anlatamazsınız. Mekan romanın toprağıdır.
Mekan romanın toprağıdır.
Evet.
Sözü bir tekrar etmek isterim.
Kök saldığı topraktır. Ayrıca mekanda kişilerin ruh hallerini, ekonomik durumlarını, algılarını, yani genel olarak hayata nasıl baktıklarını hepsini mekandan anlarsınız. Bu, bu ipuçlarını mekan verir size. Şimdi buraya girdiniz, dediniz ki bir şey evi, yazar evi, entelektüel evi.
Bir yazarı anlatacaksanız, mesela ben çok bakarım evlere. Kimin ne evi var filan yani.
Hocam sizin evinize giren birisi sizin burada olduğunuzu bilmese burası bir yazarın, bir sanatçının evi der.
Ha yani işte mekan bunları verir bize. Hatta o insanın,
O karakterin göstergesi gibi.
işte diyorum ya, mekan anlattığınız şeyin toprağı. İki sevgilinin buluştuğu yeri tanımlamak zorundasınız. Mesela Ölü Erkek Kuşlar'da bir resim atölyesidir orası.
Bir yazar bir sanatçı mıdır?
Olması beklenir.
Bir yazar ne zaman sanatçı olur?
Yazdıkları bu işten anlayan ya da anlamayan ama çok yazdıklarıyla bütünleşen insanlara mal olduğu zaman, kendi dilini ustalıkla kullandığı zaman, ama en önemlisi yani insanların, şöyle söyleyeyim, bütün dünyanın bütün büyük sanatçıları yaşadıkları toplumun aynası olmuşlardır yazdıklarıyla. Tarihin dışında edebiyat gerçek tarihi anlatmıştır bu büyük insanların yazdıklarıyla.
Gene önemli bir şey, resmi tarihin dışında edebiyat aslında o insanların gerçeğini anlatıyor. Gerçek tarihi.
Evet, asıl gerçeğini anlatır. Şimdi ben yıllar sonra o, yeniden okudum İki Şehrin Hikayesini Dickens'ın. Şeyi ne kadar güzel anlatıyor. bin yedi yüz seksen dokuz.
Toplumu ve insanı anlatması gerekir diyorsunuz doğru anladıysam.
Evet, ama bunu yaparken slogancı, böyle bir şey öğretir gibi bir anlatma değil.
Özünde.
Roman sanatının bağlı olduğu şeylere uygun olarak ve şey resmi tarih, tarih yanıltır. Kim yazdıysa onun tarihidir o. İşte büyük savaşlardan, ünlü komutanlardan, krallardan filan, büyük o savaşlarda ölen insanlardan bahseder. Gerçek edebiyat o ölen insanı anlatır. O savaşın içine katılmış ve mahvolmuş insanları anlatır. İnsan odaklı bakıyorum. Bunları yapan sanatçının kalıcı olmaması imkansızdır. Yani bize bir alternatif tarih sunar. Şimdi şey mesela Buddenbrook ailesi, Thomas Mann. O, o ne kadar güzel anlatır şeyin çöküşünü, burjuvazinin çöküşünü, değil mi? Ben ben tarihi de, ben çok sol kitap okudum ama tarihi e, bu kitaplardan öğrendim. Yani Anna Karenina bir aşk romanı gibidir. Fakat Tolstoy, Levin karakteriyle kendi toprak işçileriyle olan sorununu anlatmıştır. Bir lordtur zaten Tolstoy. Yine Kreutzer Sonat'ta, ki ben şimdi Kreutzer Sonat'ı adapte edeceğim Türkçe'ye, kadın cinayetlerine. Kreutzer Sonat'ta kendi evliliğinden çok iz vardır. Ben çünkü Sofia Tolstoy'un anılarını okudum. Şöyle bir cilt. Yani kadın Tolstoy'la bozmuş, Tolstoy da onunla bozmuş tabii, kaçınılmaz olarak yani. Berbat bir şey. İşte bu Kreutzer Sonat'ta kadın erkek eve evlilik olayının anatomisi var. Biyografi gibi bir, bir yandan ama bu, bakın Kreutzer Sonat hala okunuyor. Can Yayınları yeni baskısını yaptı. Neden okunuyor? Evrensel bir şey yakalanmış.
Anladım. Şiir, öykü, roman. Sizce bunların arasındaki ilişki nedir? Siz bunları nasıl ilişkilendiriyorsunuz?
Şimdi şi- şiiri ayrı tutmak lazım. Yani ben iyi şiirden anladığımı düşünüyorum. Ama öykü ve roman her biri ayrı şeyler bunlar. Üçünü bir araya koyamayız. Ben öykü de yazdım, roman da yazdım.
Yazdınız mı?
Yani on beş yaşında ortaokuldayken filan bazı şiirler yazdım. Ondan sonra tabii onların şiir olmadığını öğrendiğim zaman da bıraktım. Şu anda şiir yazamam. Çok farklı bir şey yani şiir yazmak. Farklı bir duyarlılık, farklı.
Yani şiiri farklı bir kategoriye alıyorsunuz.
Evet, farklı bir Ee, yakın da değil.
Öykü ve roman daha bir yakın birbirine size.
Öykü de farklı bir şey. Öykü bir an, bir dondurulmuş bir an diyeyim. İçine bu demin söylediğim bütün zamanları da alabilir. Ama belli bir uzunluğu olan, belli bir durumu anlatan, belli bir durum ya da e, öykü. Bir, bir, bir insanın sadece yüz ifadesi de olabilir bu. Böyle bir şey, anlık bir şey yani, bir an. Ama roman daha uzun bir serüveni olan bir e, tür. Yani ben hiç de düşünmedim yani bunların ilişkisini, bir birliklerin ayrılıklarını falan düşünmedim. Ama şu var ki ben uzun bir öykümü roman haline getirdim.
Ne yapınca uzun öykü roman haline geldi?
Yani o
Üzerine ne eklediniz?
şimdi bu
Ve roman oldu.
bu bu elli sayfalık bir, yani bir novella diyeceğimiz bir şeydi. Etkili bir öyküydü. Yayınlandığı zaman herkes şey dedi ya, bir roman malzemesini öyküye harcamışsın. Yıllar sonra ben onu işte şarkını söylediğin zaman şeklinde, yani öykü bir yere kadar geliyordu. Bir on iki Eylül dönemindeki bir aşk hikayesini anlatıyordu ve orada bir noktada kad- kadının intiharıyla bitiyordu. Yine öyle, fakat romanda o olay sonunda yurt dışına giden adamla kadının kızı karşılaştılar. Ondan sonra başka bir dönem, başka bir şey, başlarından geçen başka olaylar ve yeniden bir karşılıklı ilgiyle roman genişlemiş oldu. Ama asıl amaç o esas öykünün yaşandığı dönemi daha kapsamlı bir biçimde anlatmaktı.
Yazar ve yalnızlık. Bunlar bir yerde gider mi? Gitmeden olur mu ya da?
Geçenlerde Müge İplikçi ile bir onların bir Zeytin Dalı diye programı vardı. Oraya katıldım. Müge dedi ki, bir başlık olarak attı bunu. Aslında hepimiz o kadar yalnızız ki dedi. Yani yazarlardan söz etti. Evet, çok yalnızız.
Neden? Yazarda bir gariplik mi var?
Ama yazar başka dünyada yaşıyor. Tamamen bu dünyaya ait birisi değil. Ben değilim yani.
O, onu anladık hocam.
Onun için <laughs> zaman zaman başka yerlere kaçıyorum <laughs> ve o, o esas benim hayatımın temelinde yalnızlık var. Orada ancak üretebilirim, orada var olabilirim.
Yazarlık ve acı, sıkıntı, keder, üzüntü, hüzün. Bunların arasında bir bağlantı var mı sizce? Bunlar biri olma, yani bunlar arasındaki bağlantı var mı derken ne demek istiyorum şimdi? Biri olmadan öbürü olabiliyor mu?
Ben bir röportajda şöyle bir söz etmişim. Sonradan okuduğumda hoşuma gitti. Ben acının şiirini yazıyorum demişim. Belki bu acı doğrudan doğruya bana ait değil ama bir, bir yalnızlık var tabii. Ama başkalarının acısını üstlenmiş bir insan olarak görüyorum kendimi. Çünkü bu toplumda karşı birisi olarak, her şeye karşı birisi olarak yaşıyorsanız ve ben bunu her söylüyorum, her toplantıya gittiğimde de her şeye karşıyım ben diyorum. Böyle bağırıyorum. Her şeye karşıyım. Bu sisteme de, bu hayata da, bu yaşadığımız şey. Ben mesela bugün yirmi yaşında olsaydım başka şey türlü yaşamak isterdim. Başka bir hayat seçerdim kendime. Ben bu toplumda yazan bir kadın bile olsam bu toplumun kurallarına uymak zorunda kaldım. Ben bunları onayladığım için değil, hiç onaylamadığım şeylere de katlanmak zorunda kaldım. Bu, bu toplumda kadın olarak. Kendime sansür uyguladığımı söylemiyorum ama belki çok daha cesur olurdum. Zaten bu toplumda bir kadın yazmak istiyorsa, yazar olmak istiyorsa son derece vahşi, yırtıcı ve cesur olmak zorundadır. Ama ben o bir, bir şey gibiyim, ben bir oyuncu gibiyim. Anlattığım bütün insanların acılarını taşıyorum.
Yani sadece yazarın kendi acısı yok, toplumdaki acıyı da alıp içine işleyip e, yansıtıyor.
E, evet, tabii ki, tabii ki anlattığım bir sürü şey var, acı var.
Kendi sıkıntısı yetmiyormuş gibi bir de başkalarınınkini alıyor. Öyle olduğu zaman da yazmak ızdıraplı bir şey midir yani?
Veyahut da şu da şu. Bazen ağlıyorum.
Yıllar sonra fantastik türde bir kitap yazmaya karar verdiniz. Neden?
Karar vermedim. Buna karar vermedim. Ele aldığım konu ve romanın yapısı beni buna zorladı. As- aslında benim daha önce de bu konuya girdiğim oldu. Mesela Ölüm Üzerine Ruhumu Öpmeyi Unuttun adlı bir hikaye kitabım vardı. Ve orada ben yakınlarını kaybetmiş insanların yas tutma biçimlerini anlatıyordum. Nasıl, ne, ne türlü yas tut, tutabiliyorlar, bunları anlatıyordum. Orada da fantastik şeylere girmiştim. Ama yani buna uzak biri değildim. Aslında bu romanda anlattığım gecenin hikayesini yazmıştım. Orada da fantastik bir şey vardı.
Başta önemli bir şey söylediniz.
Ben karar vermedim.
Ben karar vermedim, evet.
Aslında roman kendini yazdırıyor.
Evet, evet. Demin de söz ettim bundan. Anlatıcı kişiye karar verirken bunun ölmüş kişinin kendisi olmasına e, karar verdim. Ölmüş kişinin öldükten sonra böyle vardır öyle romanlar. Yani geri dönüp anlatması bana sağlam bir şey gibi gelmedi. O, o ölen kızı yaşatmaya çalıştım. Yaşatmak için de şeyler aradım, araştırmalar yaptım. Yani bilincin ölmediğini, bilincin bir şekilde hayatını sürdürdüğünün üzerine teoriler buldum. Oradan kuantuma girdim. Aylarca kuantumu araştırdım. Yani olay kendisi bu şeyi getirdi. Tabii bu toplumda yani ikinci defa yaşıyor olmasının imkanı yoktu. Onun için başka bir yere gönderdim onu. Başka bir, burası bir şeyse, distopya ise yaşadığı şey, bir ütopik uzay ülkesine gönderdim onu. Bu ama yani e, konunun kendisinin getirdiği bir şey oldu. Kara böyle ben şimdi bir şey yazayım gibi olmadı. Aslında benim Yeşil'de de vardır. Artık ülkenin sanatçıların hiçbir şey olmadığı, üretemediği bir yerde sistem sanatçıları toplar ve onlara akıllı uslu, zararsız şeyler, sanat üretmeye zorlar. Bu da bir şeydir, fantastik bir şeydir. Ondan sonra başka yerlere varır o.
Sizi çok yorduk. Çok teşekkür ederiz.
Yorulmadım. Çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
En yakın zamanda tekrar
Kendimi anlatabilmek <laughs> çoktandır unuttuğum bir şeydi yani.
Yok, sizin kendinizi dinlemek daha güzel. Hani onu yaşayamayacaksınız. Sizin için üzülüyorum.
<laughs> Teşekkür.